Ege, bana bak. Şimdi kaplumbağayı gördüm. Çok sessiz olmalıyız. Orada değil, bak. Ben şu anda gördüm, yakınlaştıracağım. Bak. Bak. Kaplumbağa burada. Sen de gördün mü? Gel ağır ağır çıt çıt hadi. Ağır ağır. Evet, ağır ağır gidelim. Çabuk, dikkatli bir şekilde. Bak. Bak, bize bakıyor. Bize bakıyor.
Ne?
Bize bakıyor. Saklandı galiba. Sence ne diyorsun bu kaplumbağa için?
Bakalım.
Gördün mü kaplumbağayı?
Evet, çok çok sesini duydum.
Evet. Gel çok yaklaşmayalım. Gel çok yaklaşmayalım. Bakalım ne yapıyor? Çok yaklaşma.
Tospik.
Evet, Tospik.
Evet, tospik. Ne diyor?
Aynen, baksana. Bak kafasını çıkartmış, şu anda bize bakıyor. Çok yaklaşma.
Ama diğersi yok.
Evet, iki taneydi bunlar. Teki kaybolmuş. Nereye gitmiş acaba? Çok hızlı öteki demek ki. Bak ayaklarını şey yapıyor. Çok sessiz olmalıyız Ege. Bak kafasını çıkartıyor, gidecek. Hazırlanıyor. Üzerine gitme sakın, tamam mı?
Belki ona kızabilirim.
Sakın gitme yakınına, anladın mı Ege?
Tamam.
Eğer yakınına gidersek bu sefer ne olur? Kaçar gider. Bir daha bakalım. Evet. Yalnız bu yürümek istemiyor. Birazcık şöyle ormanın derinliklerine doğru saklanalım bakalım. Allah Allah. Bu neden böyle hareket etmek istemiyor?
Diğersi galiba çok hızlı gidiyor.
Çok mu hızlı gidiyor?
Çünkü onlar arası
Bence çok hızlı gidiyor gibi değil Ege bu.
yok, o kaplumbağa.
Hangi? Öteki uçmuş gitmiş değil mi?
Evet.
Hiç piyasada yok. Ah, kafasını çıkarttı. Aynen, bak kafasına bakalım.
Sesini görüyorum ben.
Değil mi? Aynen. Bu gitmek istemiyor galiba ama Ege'ye.
Evet.
Evet, bak kafasını çıkarttı şu anda.
Galiba bizi o izlemek istiyor.
Bizi izlemek mi istiyor?
Evet.
Allah Allah.
Galiba o tek başına.
Gerçekten mi?